Merhabalar, dün çözdüğümüz zor trigonometri sorusuna bir de geometrik çözüm bulmaya çalışalım. Sorumuz şuydu. Kosinüs pi bölü 7 çarpı kosinüs 2 pi bölü 7 çarpı kosinüs 3 pi bölü 7 işleminin sonucunu bulmaya çalışalım. Önce bunun için bir üçgen çizelim. Nasıl bir üçgen çizelim? Önce bir tane ikizkenar üçgen çizelim. Bu ikizkenar üçgenin acaba açıları kaçar derece olsun onu görmeye çalışalım. Aynı şeyi bir de buradan ikizkenar üçgen yaptım. Dikkat. X, X, dış açıya 2x dedim. Aynı mantıkla burası da ikizkenar üçgen olsun. Yani 2x, şurası da 3x olsun. Ki toplamı 7x eşittir pi'yi versin. O zaman büyük üçgeni de aynı şekilde topladığımız zaman da 3, 6 yine 7 yapacaktır. O halde bizden istenen üçgeni oluşturmuş olduk. Buradaki ikizkenar üçgene dikkat. 1, 1, bunlara A, buraya A ve aynı mantıkla buraya da B diyerek başlayalım. Peki bize sorulan ne? Artık x gördüğüm yere pi bölü 7'yi yazarsam bana sorulan artık cos x cos 2x çarpı kosinüs 3x ifadesi olacaktır. Şimdi tek tek bunları bulmaya çalışalım. İlk önce kosinüs x ifadesini bulmaya çalışalım. Kosinüs ifadesini bulmak için şuradaki ikizkenar üçgenden yararlandık. Hemen dikindim. Burası b bölü 2 oldu. Dikkat ederseniz kosinüs x komşu bölü hipotenüsten buraya biz b bölü 2a yazabiliriz. Şimdi kosinüs 2x'i bulacağız. Kosinüs 2x'i nereden bulacağız? Şuradaki ikizkenar üçgenden dikinelim. Bakın burası da a bölü 2 oldu. Şimdi kosinüs 2x yazıyorum. Yine komşu bölü hipotenüsten buradan da a bölü 2 oldu. Sırada kosinüs 3x var. Dikkat eder misiniz? Kosinüs 3x'i nereden bulacağız? Kosinüs 3x'i de büyük ikizkenar üçgenden bulacağız. Bu sefer buradan dikindim. O halde buraya 1 bölü 2 yazdım. Kosinüs 3x komşu bölü hipotenüs, bunun da 1 bölü 2b olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bizden istenen bunların hepsinin çarpımı olduğu için taraf tarafa çarpalım. Bakın ne gelir? Cos x, cos 2x, cos 3x eşittir. Yukarıya çarpıyorum. Yukarısı a, b. Aşağısı dikkat ederseniz 8 çarpı AB. AB'ler giderken de bizden istenen kosinüs pi bölü 7 çarpı kosinüs 2 pi bölü 7 çarpı kosinüs 3 pi bölü 7 ifadesinin de yine 1 bölü 8 olduğunu bulmuş oluruz.